Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunubina ve kurrete a'yunina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bu dersimizde itikat bölümümüzün ikinci dersini işlemiş olacağız. İmanın, İslam'ın şartlarından bahsedeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadisi şeriflerinden Cibril hadisini okuyacağız inşallah. Ve dersimizi nihayete erdirmiş olacağız. Allah-u Teala Hazretleri bizlere gayret, siz dinleyen kardeşlerime de bu sohbetten, dersten istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi iman nedir? İmanın sınıfları ve imanın şartlarına geçtiğimiz vakitte Cibril hadisini okuyarak inşallah dersimizi nihayete erdirmiş olacağız. İman, lügatta güven içinde bulunmak, emin, yani Arapça emin kökünden gelmektedir. Lügat manası tasdik etmek, doğrulamak, güven içinde olmak manasındadır. Peki dini terim olarak iman, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu tarafından getirdiği şeylerin doğru olduğuna kalp ile inanmak ve bunu dil ile söylemektir. İmanın zıttı küfürdür. Küfür, yalanlamak, inkar etmek anlamındadır. Örtmek, gizlemek, nankörlük gibi manaları da vardır. Peki imanın sınıflandırılması. İman temel olarak iki sınıfa ayrılır. Birincisi kalp ile tasdik, dil ile ikrar. Kalp ile tasdik, buna asıl rükün denir. Yani kişinin iman sahibi olması için gerekli olan vasıf, kişinin peygamberimize gelen Allah Celle Celaluhu tarafından peygamberimize gönderilen şeyleri kalp ile tasdik etmesidir. Zira kalbiyle iman etmeyip sadece diliyle iman ettiğini söyleyen bir kişi mümin değil ancak münafık olur. Dil ile ikrar imanın ikinci temel dayanağı. Buna da rükünü zait denir. Kalbe inanan bir insan, yani kalben Allahu Teala Hazretlerinin peygamberimize gönderdiği şeylere iman eden bir insan Allah katında mümindir. Ancak insanlarla arasındaki ilişkilerinde kendisine mümin muamelesi yapılması için kalben inandığı şeyleri dil ile de söylemesi icap eder. Bundan dolayı dil ile de ikrar etmek gerekir. Ama kitaplarımızda rükünü zaittir. Rüknü asıl, yani asıl olan kalben tasdik etmektir. Peki İnanılacak şeyler iki kısımda inceleniyor. Birincisi icmali iman, ikincisi tafsili iman. İcmali iman, kardeşlerim, bugün aslında bizim toplumumuzda yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi icmali iman. Ne demek icmali iman? Allah Celle Celaluhu'nun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği şeylerin tamamına birden inanmaktır. Ne indirdiyse iman ettim ya Rabbi demektir. Peki tafsilatlı olarak incelemekse bu ise bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı dedim ya. Biz toplum olarak tafsilatlı incelemiyoruz kardeşlerim. İcmali yani yüzeysel. Peki aldığımız abdest, kıldığımız namaz, inandığımız Allahu Teala Hazretlerinin sıfatları vesaire hep anneden babadan veyahut büyüklerimizden gördüğümüz şekilde oluyor. Yani kendimiz araştırıp işin hakikatine inip kitaplarımızda büyüklerimiz, mezhep imamlarımız ne demiş? Bunları araştırıp da ona göre amel etmiyoruz maalesef yani. Ancak bu icmali iman da Allah katında makbuldür. Tabii ki de. Yalnız bizim sıkıntılarımızdan bir tanesi icmali imanla iman etmiş olup geriye ona yönelik amellerimizi de eksik yapmamızdır. Amellerimiz eksik olunca işte Allah katındaki değerimiz de ona göre değerlendirilmiş oluyor. O yüzden her zaman bir şey araştırılırken tafsilatlı araştırılması daha kayda değer bir iş olacaktır. İmanın esasları sözlü olarak kelime-i tevhidin ve kelime-i şehadetin mefhumunda mevcuttur. Kelime-i tevhid ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelime-i şehadet ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Binaenaleyh bir insan kelime-i tevhidi veya kelime-i şehadeti dili ile söyler, kalbi ile de tasdik ederse icmali iman sahibi olmuş olur. Yani la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedun Resulullah, Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür şeklinde bir kişi söylese o zaman veya onun hemen akabine eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu söylese icmali iman sahibi olmuş oluyor. Tabii ki de bu yeterli mi? Değil kardeşlerim. Mümin olarak bu yeterli değil. Bunların manalarını, hükümlerini, tek tek altındaki meseleleri inceleyip araştırıp kişinin öğrenmesi icap edecektir. Peki tafsili iman? Tafsili iman nedir? İnanılması gereken şeylerin hepsini ayrı ayrı inanmaktır. Bu da imanın şartlarını ve her şartın tafsilatını öğrenip inanmakla ve kendisini küfre götüren şeylerden kaçınmakla mümkündür. Yani imanın şartları var, İslam'ın şartları var. Bunları bilecek kişi, bunları öğrenecek kişi ve bunların zıttı olan küfre götürecek şeylerden de kendisini sakındıracak ki tafsili bir şekilde iman etmiş olsun. Mesela Mesela kitaplara inanan bir insan Kur'an-ı Kerim'e ve onun içindeki bütün ayetlere inanmak zorundadır. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetine bile inanmasa o insan iman sahibi olmaktan çıkar. Haşa, Allah muhafaza, kafir olur. O yüzden tafsili iman demek sadece ben Kur'an'a inandım veyahut eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek değil. Tafsili iman, Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsun ve onun içindeki bir ayetin bile inkar edilemeyeceğini biliyorsun ve her ayeti baş göz ediyorsun yani. İşte tafsili iman budur kıymetli kardeşlerim. Peki burada Cibril hadisini okuyarak imanın ve İslam'ın şartlarına değinmiş olacağız ve bununla beraber inşallah sohbetimizi, dersimizi nihayete erdirmiş olacağız. Peki Erbain en-Neveviye adlı kitapta İmam-ı Nevevi bizlere Cibril hadisini rivayet etmiş ve bizler de inşallah bugün sizlere okumuş olacağız. Burada hadisi şerif Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan geliyor. Biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan sonra Emirül Müminin denilen İslam halifesidir kendisi ve İslam'a birçok hizmet olmuştur. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok değer verdiği sahabesi ve gerçekten görüşleriyle, hilafetiyle İslam'a yön vermiş bir halifedir. Rabbim kendisinden razı olsun, bizleri şefaatine nail eylesin inşallah. An Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor ki, kâle, Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu. Beynema nahnu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevmin. Biz bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın yanında otururken izdala aleyna raculun, bir adam çıka geldi. Şedidu beyazı thiyabi, elbisesinin beyazlığı çok parlak, yani çok temiz bir beyaz elbiseye sahip. Ve şedidu sevadi şa'ri, saçının siyahlığı ise çok böyle daha yeni yıkanmış gibi. Yani saçının siyahlığı da çok böyle göze parlıyor, çok böyle hoş gözüküyor. Niye bu tabiri kullanıyor kıymetli kardeşlerim? Çünkü Arabistan iklimi çöl iklimi. Yani her an meselesi ki bir kum rüzgarı, bir kum fırtınası çıkıp insanların üzerindeki elbiseleri, saçlarını, sakallarını ne yapıyordu? Kirletiyordu, toz haline getiriyordu. İşte böyle tozsuz bir elbise ve tozsuz bir saç ve sakal görünce Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu hadiste zikretti. Elbisesinin beyazlığı çok parlak ve saçının siyahlığı da çok göze hoş geliyordu şeklinde. La yura aleyhi eserus sefer. Kendisi üzerinde sefer eseri gözükmüyordu. Yani bir kervanı var, sağdan sola gidiyormuş veyahut da işte Mekke'den Medine'ye gelmiş. İşte Taif'ten Medine'ye gelmiş gibi, yani bir seyahat etmiş havası da yoktu. Yani sanki evinden yeni çıkmış, direkt mescide gelmiş Peygamberimizin yanına aleyhissalatü vesselam. Ve la ya'rifuhu minna ahadun. Ve bizden de orada bulunan sahabelerden de kendisini tanıyan hiç kimse yoktu.
Hatta ta ki bu şahıs geldi, geldi, geldi. Celese ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin yanı başına oturuverdi. Fe esnede rukbeteyhi ila rukbeteyh. Dizlerini dizlerine dayadı. Peygamberimizin dizlerine dayadı. Ve vada'a keffeyhi ala fakizeyhi. Ve ellerini de peygamberimizin dizlerinin üzerine koydu. Yani samimiyet gösterdi. Peygamberimizin dizinin dibine oturdu. Ve gâle. Ve o gelen şahıs dedi ki ya Muhammed, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ahbirni anil İslam. Ey Muhammed, bana İslam anlatır mısın? Bana İslam'dan haber verir misin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki el İslamu, İslam en teşhede, senin şahitlik etmendir. Bütün kalbinle, yüreğinle, içinde şek şüphe olmadan. Ne diye? En la ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik etmendir. Daha ve enne Muhammeden Resulullah. Ve Muhammed'in ise peygamberin, Allahu Teala Hazretlerinin peygamberi olduğuna şahitlik etmendir. Ve tuqimes salate, hemen akabine şahitlik ettin ya, kalben, yüreğinle, isteyerek inandın ya, hemen akabine ve tuqimes salate, namazı ikame etmendir kardeşim. O yüzden imanın akabine namaz geliyor. İmandan sonra en büyük amel bize namaz kılmaktır. Ve tu'tiye zekat, ve zekatı vermendir. Ve tesume ramazane, ve Ramazan ayında orucunu tutmandır. Ve tehuccel beyte, ve haccı, beyti hac etmendir. Yani Kabe'yi hac etmendir. Hac vazifesini ifa etmendir. Tabii ki zekat ve hac meseleleri daha önce bahsettiğimiz gibi insanların imkanına müteallik olan ibadetlerdir. İn isteda'te, şayet senin gücün yeterse ileyhi, o hacca sebile, yol bakımından, yani haccın şartlarından bir tanesi de kişinin geride bıraktığı aile efradına yetecek kadar bir azık bırakması onun ailesine ve yol güvenliği. Yolda da gidip gelecek kadar parası olması, maddi imkan olması. İşte buna gücün yeterse Kabe'yi de hac etmendir. İslam budur. Ey falanca dedi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Bir, kelime-i şehadet. Hemen akabine hiç ayrılık olmadan namaz. Sonra zekat, sonra oruç ve hac etmen. 5 tane şart saydı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Gale, o peygamberimizin dizinin dibine oturan ve elini dizlerine koyan şahıs dedi ki sadakte. Allah Allah. Dedi ki doğru söyledin.
Yani bir insan hem soru sorup hem tasdik ederse sanki sorunun cevabını biliyor zannedersin, değil mi? Aynısını yaptı. Fe'acibna lehu. Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen dedi ki biz buna şaşırdık. Adam hem soru soruyor, yes'eluhu, peygamberimize soru soruyor ve yusaddikuhu, ve peygamberimizin söylediklerini tasdik ediyor. Çok ilginç bir şey. Gale, o gelen mescide gelen şahıs devam ediyor konuşmaya. Fe ahbirni anil iman. Ya Muhammed, bana imandan haber verir misin? Sallallahu aleyhi ve sellem. Gale, peygamberimiz buyurdu ki en tu'mine billahi, senin Allah'a iman etmendir. Ve melaiketihi, ve meleklerine iman etmendir. Ve kütübihi ve rusulihi, Allah'ın kitaplarına ve peygamberlerine iman etmendir. Vel yevmil ahiri, ve ahiret gününe iman etmendir. Ve tu'mine bil kaderi, ve kadere iman etmendir. Hayrihi ve şerrihi, hayırlısıyla şerlisiyle bütün kaderin Allah'tan olduğuna iman etmendir. Gale, tekrar o şahıs dedi ki sadaktı. Doğru söyledin ya Muhammed dedi. Çok ilginç kardeşlerim. Hem soru soruyor hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tasdik ediyor. Gale soru sormaya devam ediyor. Bakın az önce dersimizde okuduğumuz tafsili iman ve icmali iman. Tafsili iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin hayırlısının ve şerrinin Allah'tan olduğuna iman etmendir. Tafsili iman, hepsini bileceksin. Allah'a nasıl iman edilir? Göreceğiz, sıfatlarını göreceğiz. Zati, subuti, melekleri göreceğiz, tanıyacağız. Ondan sonra kitapları göreceğiz, peygamberlerini göreceğiz. Ahiret gününe iman nedir? İşleyeceğiz. Ve ne yapacağız? Kaderi de işlemiş olacağız kardeşler. Kale, o şahıs dedi ki feahbirni anil ihsan. Ya Muhammed, ihsan nedir? İslam'ı öğrendik. İmanı da öğrendik. Peki ihsan nedir ihsan ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Kale, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki en ta'budallâhe, senin Allah'a iman etmendir. Ya affen, senin Allah'a ibadet etmendir. Nasıl ama? Keenneke terahu. Bakın kıymetli kardeşlerim, burası müthiş bir şey ya. Yani ihsan makamına bir kişinin gelmesi demek, yani tabiri caizse biraz sert konuşacak olursak işi bitirmiş demektir yani kişi ihsan makamına geldiği zaman. Sanki Allah'ı görürmüşçesine ona ibadet etmendir ihsan. İşte biz bugün nasıl Allah'a ibadet ediyoruz acaba? Acaba şu film kaçmasın hemen reklam arasında namazı kılalım da aradan çıksın diye mi namaz kılıyoruz? Yoksa namaz kıldığım zaman Allahu Ekber dediğim zaman dünyalık ne varsa ben arkamda mı bırakıyorum? İşte bunu kendimize soralım kardeşler. İbadeti nasıl ediyoruz? Allah'ı görürmüşçesine mi ibadet ediyoruz? Yoksa şu namazı kılalım da aradan çıkarıverelim diye mi ibadet ediyoruz kardeşler? Vicdanımızı, elimizi vicdanımıza koyalım ve bunu sorgulayalım. Fe in lem tekün terahu, sen her ne kadar Allah'ı göremesen de, dünyada Allah'ı görmek mümkün olmasa da fe innehu yerake. Muhakkak ki, şüphesiz ki Allahu Teala Hazretleri seni ne yaptığını, her adımını görmektedir. İşte ihsan makamı. Rabbim bize bu makama gelmeyi, bu makama mucibince ibadet etmeyi nasip eylesin inşallah. Gale devam ediyor şahıs soru sormaya. Fe ahbirni yani sa'a ya Muhammed. Kıyameti de merak ettim. Onu da bana anlatır mısın? Kıyametten haber verir misin bana? Kıyamet ne zaman kopacak? Gale, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki mel mes'ulu anha bi'a'leme mines sa'il. Mel mes'ulu anha. Bu soru sorduğun kişi bi'a'leme mines sa'il. Soru sorandan daha fazla bir şey bilmiyor. Yani sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar biliyorum diye cevap verdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kâle fe ahbirni an emaratiha. Yani bakın kıymetli kardeşlerim, çok güzel. Kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyoruz. Allahu Teala Hazretlerinin katında gizli bu ilim. Peki alametleri var mı? Evet var. İşte gelen şahıs peygamberimize kıyametin alametlerinden sordu. Nedir kıyametin alameti? Gale, peygamberimiz buyurdular ki en telidel emetu rabbeteha ve en teral hufatel uratel alete ri'a'eşşai yetedâvelûne fil bünyan. Yani bakın Allahu Teala Hazretleri bizleri gerçekten şu kıyamete yaklaştığımız dönemlerde, ahir zamanda olduğumuz alametlerden anlıyoruz ki bizleri rızasına uygun amel edebilmeyi muvaffak etsin inşallah. Entelidel emetu rabbeteha. Yani köle efendisini doğuracak. Ne demek? Normalde bir çocuk anne babasına itaat etmesi gerekiyor değil mi? Bu sefer anne baba çocuğa itaat etmeye başladı kıymetli kardeşlerim. Bakın hakkımızda anne babamızın bizim üzerimizdeki hakkı çok büyük. Yani onların dediklerini iki etmeyelim. Onlar bizden her zaman iyiliğimizi ister. Tabii ki Allahu Teala Hazretlerine isyan etme hususunda anne babaya itaat olmaz. Ancak yani elhamdülillah Müslüman olan anne baba da Allah'ın rızasının dışında bir şey de istemez Allah'ın izniyle. Bugün bizler entelidel emetu rabbeteha hadisi şerifinden alacağımız ders şudur ki bizler anne babamıza itaat etmeliyiz. Hadiste kıyamete alametler olarak işte çocuk anne babasına hükmedecek. Entelidel emetu, köle doğuracak. Neyi? Rabbeteha, sahibini doğuracak yani. Onu terbiye edeni. Sanki anne babasını çocuk terbiye etmiş gibi sayılıyor. Hadisteki kıyamet alameti bu şekilde anlatılıyor kıymetli kardeşler.
Ve en teral hufatel uratel alete. Sen ne yapacaksın? Ri'a eşşai yetedâvelûne fil bünyan. Yani kalkıp köyden gelen bir çoban veyahut da daha önce hiçbir imkan olmayan bir şey ne yapacak? İnsanların ilgisini çekmek için büyük büyük binalar dikecek. İşte bakın bugün binalarımız dahi İslam'a uygun değil. Komşuluk, komşu hakları, insanların birbiriyle münasebetleri, diyalogları tamamen sıfırlanmış durumda kardeşlerim. Yani kıyametin alametlerinden bir tanesi komşuluk hakları, değil mi? Bakın bugün hangi durumdayız? Komşumuz acaba yanımızda aç mı, tok mu, hali nedir, hasta mıdır, değil midir? Ne kadar ilgileniyoruz? İşte bakın hadis-i şerif bizlere bunun dersini veriyor. Rabbim inşallah bu alametlerden bizleri muhafaza eylesin. Sümmen talaka felebistum meliyen. İşte daha sonra bunlar konuşulduktan sonra o şahıs kalktı gitti ve biz bir müddet bekledik. Sümmen kâle, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular ki Ya Ömer'u, ey Ömer, etedri menissail, soru soran kimdir? Tanıdın mı? Bildin mi? Gultü, ben dedim ki Allahu ve Resulü a'lem. Ya Resulallah, Allah ve Resulü daha iyi bilir. Gale, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdular ki fe innehu Cibrilu etâkum yuallimukum dinekum. Yani gelen Cebrail aleyhisselammış meğersem kardeşlerim. Cebrail aleyhisselam melek, insan kılığına girebiliyor. İnsan kılığına girmiş, gelmiş peygamberimizin zatında bütün insanlara peygamberimizin ağzından İslam'ın ve imanın ve ihsanın, kıyametin ne olduğunu böyle soru cevap yöntemiyle öğretmiştir. İşte yani siz diyor ki Peygamberimiz hadisin sonunda etâkum, size geldi, yuallimukum ve öğretti size neyi? Dinekum, dininizi öğretti. Rabbim inşallah öğrenip amel edenlerden olmayı nasip eylesin inşallah kardeşlerim. Peki buradaki şimdi sorumuza geçecek olursak hadisi şerifin içerisinde ihsan nedir diye soruldu değil mi? Peygamberimize bir cevap verdi. İşte ben de soruyorum ki size ihsan nedir kardeşlerim? İnşallah cevaplarınızı Facebook ve YouTube adresimizdeki sosyal medya hesaplarımızdaki yorum kısmına bekliyoruz. Sizlerin hepinizi Allahu Teala Hazretlerine emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.